Herkese merhaba değerli dostlar. Bir halka arz inceleme videosuyla daha karşınızdayız. Biliyorsunuz dün öğleden sonra S P K bülteni yayınlandı ve S P K bülteninde halka arzı onaylanan bir şirketimiz de Yayla Argo Gıda oldu arkadaşlar. Şirketimizin daha onaylı izahnamesi yok. Taslak izahnameye göre bilançoları ne durumdadır? Fondan gelecek para nereye kullanılacak? Ona bakacağız arkadaşlar. Hangi fiyat aralığından kaç lot halka arz edilecek? Ek satış var mı yok mu? Onları beraber inceleyeceğiz. Videomuzu sonlandıracağız. Arkadaşlar videonun açıklama kısmına Telegram sohbet grubumuzun linkini bırakacağım. Aklınıza takılanlar olursa bana oradan ulaşıp aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle videomuza geçmeden önce yasal uyarımızı yapmayı ihmal etmeyelim. Arkadaşlar videoda konuşacağımız, dile getireceğimiz fikirler, bilgiler hiçbir şekilde yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Yatırım danışmanlığı hizmeti almak istiyorsanız lütfen aracı kurum ve portföy yönetim şirketlerine başvurarak yatırım danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, aslında şirket hepimizin yakından tanıdığı bir şirket. Yani hepimizin aşina olduğu. Bugün bir markete girdiğiniz zaman e, Yayla markasını hepimiz görmüşüzdür. Nedir? İşte bakliyat, pirinç, nohut vesaire çorba markaları, hazır gıda. Gıda üzerinde hizmet veren bir şirketimiz arkadaşlar. Ee, onun dışında online satışları da var. Ee, online üzerinden de satış yapıyor. Ve genel itibariyle zaten şimdi bakacağız e, nerede kurulmuş, ortalama kaç tane şubesi var. Şirket hakkında bir genel bilgiye bakacağız. Onun dışında internet üzerinden kimler, hangi kurumlarla beraber çalışıyor onlara bir bakalım isterseniz şöyle arkadaşlar. Genel itibariyle bakın şöyle baktığımızda yurt içi pazarında diyor ki altmış beş ilde bayilik ağı kurulmuş, seksen bir il ulusal mağazalarda dahil olmak üzere altmış binden fazla perakende satış noktası varmış arkadaşlar. Türkiye genelinde iş ortaklarına şöyle bir bakacak olursak şirketin, bakın online satış noktalarımız diyor mesela. Beraber çalıştığı nedir? İşte hepsi burada nokta com'da, Migros'ta, Getir'de, onun dışında İste Gelsin, ne bileyim tazedirekt nokta com, bunlar üzerinden de satışı gerçekleşen ürünleri var. Yani bütün ürünlerini satıyor arkadaşlar. Onun dışında iş ortaklarına baktığımızda mesela Şahmar, A yüz bir, BİM en çok tanıdık, tanıdık olanlar. Bakın burada mesela Metro var, Migros var, Real var, Özdilek var. Yani genel itibariyle çalıştığı, ortakları çalıştığı yelpazesi geniş olan bir şirketimiz. Ee, onun dışında şöyle bakacak olursak mesela markalar ne, ne satıyor onlara bakacak olursak bakın mesela Yayla Klasik, Yayla Gumre, Yayla Gumre Fit vesaire vesaire. Yani genel itibariyle arkadaşlar gıda sektörü üzerinde çalışan bir şirketimiz. E, bu benim için e, önemli. Hoşuma gitti açıkçası. Neden diyecek olursanız işte e, özellikle son zamanlarda enflasyonun yükselmesiyle beraber gıdalarda ciddi anlamda bir e, artış oldu. Yani gıda fiyatlarında ve bu şirketlerin bilançolarında da ciddi kar oranlarının e, oluşmasına sebep oldu. Tabii bu yetiyor mu? Bu yetmiyor. Onun dışında şimdi asıl dediğim gibi Bu şirket arz edilirken fondan gelen para nereye kullanılacak? O çok önemli. Onun dışında her ne kadar iyi kar etseler de bu bilançoya yansımış mı yansımamış mı ona bakacağız ve videomuzu bu şekilde sonlandıracağız arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde ben genel bilgilere bakacak olursam arkadaşlar, bakın bültende yer alan bilgilere göre şirket payları on iki buçuk T L sabit fiyat ile halka arz edilecek. Yayla Argo Gıda taslak izahnamede yer alan bilgiye göre, özellikle çiziyorum, daha onaylı izahname yayınlanmadı. Taslak izahnameye göre konuşuyoruz. Garanti Yatırım ve Yapı Kredi Yatırım eş liderliğinde oluşturulacak konsorsiyum tarafından halka arz edilecek. yetmiş bir milyon adet pay oransal dağıtım yöntemiyle satışa sunulacak arkadaşlar. Şirketin Borsa İstanbul'daki işlem kodu da Y Y L G D olarak belirlendi diyor arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir baktığımızda E, halka arz tarihi henüz açıklanmadı. Dediğim gibi onaylı izahname daha çıkmadı. Ne zaman talep toplama alacak belli değil. Halka arz fiyatı on iki buçuk T L dediğim gibi işlem göreceği pazar ana pazar. Dağıtım yöntemi oransal dağıtım olacak. Satışa sunulacak pay miktarı yetmiş bir milyon adet olacak. Onaylı izahname ise kesinlik kazanacak tahsilat oranları arkadaşlar. Genel itibariyle şu anda elimizde olan bilgiler bu. Peki diğer önemli bir yer ise biliyorsunuz benim en çok önemsediğim nedir? Buradan gelecek para nereye kullanılacak arkadaş? Bana onu söyleyeceksin. Yani tamam sen kendini arz ediyorsun da borçlu musun? Harçlı mısın? Ne bileyim e, kredi mi çekmişsin? Ya da mal mı alamıyorsun? Fabrikayı mı artıramıyorsun? Ne amacın ne? Sen bizden bu parayı talep ediyorsun. Zaten gelen giden talep ediyor son dönemlerde. Önüne gelen arz oluyor. Ama kimi şirketler gerçekten büyümek için kendini halka arz ederken kimi şirketler de bizim cebimizdeki parayı alıp kendi borcunu ödüyor. O da çok garip bir durum. Bir bakalım arkadaşlar fondan gelecek para nereye kullanılacak? Evet arkadaşlar şöyle genel itibariyle baktığımızda bakın Hasan Gümüş diye bir ismi duyacaksınız burada. Ben izahnameyi genel anlamda şöyle bir inceledim. Şirketin tek ortağı, tek paydaşı Hasan Gümüş diye bir şahısmış arkadaşlar. Onun da belli bir payı var. O da satılacak yanlış okumadığımla kadarıyla. Şöyle bir gelelim arkadaşlar. Sermaye artırımı. Diyor ki bakın şirket yönetim kurulu on bir sıfır iki iki bin yirmi iki tarih vesaire vesaire kararı ile bir milyar beş yüz milyon T L kayıtlı sermaye tavanı içerisinde dört yüz otuz milyon T L olan çıkarılmış sermayesinin tamamı nakden karşılanmak suretiyle yetmiş altı milyon T L artırılarak beş yüz altı milyon T L'ye çıkarılmasına oy birliğiyle karar verilmiştir diyor. Sermaye artırımı gerekçesiyle elde edilecek fonun kullanım yeri. İşte burası bizim için çok önemli. Geliyoruz aşağı. Kullanım. Bakın arkadaşlar yatırım finansmanı. Şirket yüzde elli beş altmış beş arasında yani ortalama yüzde altmışlık bir oranla Yatırım yapacak. Bakın bu güzel bir şey. Eğer sen kendini büyütmek için arz ediyorsan benim takdirimi alırsın dediğim gibi, ama ben borç batağına batmışım bana para ver diyorsan ben senin yüzüne bile bakmam. İstersen en tanıdık şirket ol. İşletme sermayesinin güçlendirilmesi, yani hali hazırda işlem gören şu anki fabrikalar, marketler vesaire vesaire, işte eğer bir ürün ekiyorsa tarlasıydı, şu suydu, bu suydu, onları hali hazırda var olan işletme sermayesini güçlendirmek için de yüzde kırk kırk beş oranında arkadaşlar bir pay ayıracak fondan gelen dijital dönüşüm ve sektörel startup şirketlere yatırım yapılması vesaire. Yani bir nevi herhalde işte online satışı olduğu için de arkadaşlar dijital dönüşüm sektörlerine yatırım yapıyor yüzde beş oranında. Bakın dikkat ederseniz ben burada borç görmedim. Yani şirket ben buradan gelecek paranın şu kadarla borç ödeyeceğim demedi. Şu ana kadar güzel gidiyoruz. Evet, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar bakın net halka arz gelirlerinin yüzde elli beş altmış beşine tekabül eden tutarın aşağıda ayrıntılarla belirtildiği üzere başta şirket faaliyetleri kapsamında yeni katma değerli ürünlerin üretimi için yeni fabrika yatırımı. Bakın çok güzel. Mevcut ürünler, mevcut üretilen ürünler için mevcut fabrikalarda makine, ekipman yenileme ve kapasite artışı, mevcut depolama kapasitesinin artırılması vesaire vesaire. Çok uzatmayacağım. Yani bir yatırım yapıyor. Bu güzel mi? Bu güzel. Özellikle bakın yeni ürünler için yeni fabrika yatırımı. Güzel. Şirket büyümeye gözünü koymuş. Bu önemli bir şey. Halka arza katılacak kişiler için. Devam ediyoruz arkadaşlar. Başka alt tarafta neler var? Diyor ki işletme sermayesinin güçlendirilmesi, şirketin üretim ve satış hacminin arttırılmasına bağlı olarak öncelikle diyor stok finansmanı, artış finansmanı ve ham madde tedariki alanlarında ve ayrıca diğer işletme sermayesi ihtiyacı bulunan alanlarda kullanmak üzere net halka arz gelirinin yüzde kırk kırk beşine tekabül eden tutarı işletme sermayesine harcayacak. Güzel, olumsuz bir durum yok. Ben şu okuduğum fondan gelecek paranın kullanacağı yere ben borç görmedim arkadaşlar. O yüzden buradan güzel bir puan aldı şirketimiz. Bir de gelin isterseniz şöyle bilançosuna bakalım. Yani onaylı değil de taslak izahnamede ne yer alıyor bilançolarda, onlara bakalım. Evet arkadaşlar bakın demin de belirttim, tekrardan okuyalım. dört yüz otuz milyon T L çıkarılmış bir sermayesi var şirketin ve halka arzla beraber beş yüz altı milyon T L'ye çıkarılacak. yetmiş altı milyon T L ve şirket mevcut, bakın şirketin mevcut tek kişi ortağı olan Hasan Gümüş'ün sahip olduğu yirmi beş milyon üç yüz bin T L nominal değerli olmak üzere toplam yüz bir milyon üç yüz bin T L nominal değerli yüz bir nokta üç yüz bin adet C grubu nama yazılı payın halka arzına ilişkin izahnamedir diyor. Evet, devam ediyoruz. Zaten klasik bilgileri, yani formalite bilgileri sizlere okudum. O yüzden çok üzerinde durmayacağım. Asıl önemli olan bilançosu.
Evet arkadaşlar, şirketin genel anlamda şöyle bir bilançosuna baktığımızda bakın ne diyor? Bağımsız denetimden geçmiş iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarına ilişkin yıl sonu finansal tablolarını bizimle paylaşmış. Şimdi şöyle bir bakacak olursak varlıklarına bakın, dönen varlıkları toplamda yedi yüz doksan dört milyondan bir milyar yüz doksan yedi milyona, oradan iki milyon üç yüz seksen bine çıkmış. Ga-, özür diliyorum, iki milyar üç yüz seksen milyona çıkmış. Gayet güzel bir şekilde arttırmış. Bakalım peki nakit ve nakit benzeri nedir dönem varlıklarında? elli beş milyondan yüz kırk iki milyona ve dokuz yüz yirmi beş milyona çıkarmış bu yılın sonu itibariyle. Nakitte çok güzel bir artış var arkadaşlar. on numara beş yıldız stoklarına baktığımızda şirketin bakın ne dedim size? Ürünlerin fiyatı artıyor enflasyonla birlikte ve bu bilançolara çok güzel bir şekilde de yansıyor. Bakın stoklar dört yüz yirmi beş milyon olan iki yüz, e, iki bin on dokuzdaki dört yüz yirmi beş milyon olan stok bir milyar yüz bir milyona çıkmış. Efsane. Devam ediyoruz duran varlıklarına. Duran varlıklarında ise maddi duran varlıklar benim için çok önemli arkadaşlar. Finansal yatırımlarına da bakalım. Bakın dört yüz elli dört binden otuz iki milyon sekiz yüz yetmiş yedi bine, oradan da en son iki bin yirmi bir yılında dört milyon sekiz yüz otuz dokuz binlik bir finansal yatırım yapmış arkadaşlar. Ee, duran varlıklardan maddi duran varlıklar önemli dediğimiz için iki yüz yetmiş bir milyondan üç yüz yirmi sekiz milyona, oradan da dört yüz on milyona çıkıyor. Gayet güzel. Toplam varlıklarına genel itibariyle bakacak olursak şirketin iki bin on dokuzda bir milyar yüz elli dokuz milyon olan toplam varlığı iki bin yirmide bir milyar altı yüz altmış üç milyona çıkmış. iki bin yirmi birin sonunda da iki milyar sekiz yüz yirmi beş milyona çıkmış. Gayet güzel bir artış söz konusu. Gelelim kısa vadeli yükümlülüklerine. dört yüz elli üç milyondan yedi yüz on altı milyona ve bir milyar yüz doksan yedi milyona çıkmış kısa vadeli borçlanmaları. Kısa vadeli borçları da az diyemeyiz arkadaşlar. Şirketin hali hazırda bakın bir milyar yüz doksan yedi milyonlukta bir borcu var. Peki şöyle dönen varlıklardan nakitlere bakacak olursak arkadaşlar bakın dönen varlıkları, yani bir yıl içerisinde nakde dönüştürülmeyi bekleyen para iki milyar üç yüz seksen milyonken kısa vadeli yükümlülükler bir milyar yüz doksan yedi milyon. Ortalama iki kat istediğimiz bir cari oranları, kabul edilen bir cari orandır. O yüzden olumsuz bir durum ben görmüyorum arkadaşlar. Peki bu kısa vadeli borçlar nedir? İşte ticari borçları var burada iki yüz yirmi altı milyon kadar. Ertelenmiş giderleri var yetmiş üç milyon kadar arkadaşlar. Genel itibariyle bakacak olursak toplam kısa vadeli yükümlülükleri, yani bir yıl içerisinde ödemesi gereken borcu bir milyar beş yüz otuz yedi milyon. Az değil ama hali hazırda dönem varlıkları çok kuvvetli olduğu için ben olumsuz bir durum görmüyorum. Ee, onun dışında şöyle bir baktığımızda uzun vadeli yükümlülükler arkadaşlar, tablonun yan taraflarına girecek olursak uzun vadeli yükümlülüklere baktığımızda Toplam yükümlülükleri yazmış iki milyar elli altı milyon. Toplam varlıklar bizim için de önemli. Bakın iki milyar yükümlülüğü var. Toplam varlığı ne kadar? iki milyar sekiz yüz yirmi beş milyon. Yani hali hazırda şu anda varlıklarla borçlarını çok rahat kapatabilecek durumda arkadaşlar. Diğer önemli bir e, önemli bir faktörümüz de evet öz kaynaklarımız. Şirket öz kaynaklarını nasıl arttırmış bakalım. iki bin on dokuzda iki yüz seksen bir milyon olan öz kaynak üç yüz yetmiş beş milyona çıkmış. Oradan da yedi yüz altmış dokuz milyona çıkmış. Gayet güzel. Şirketin toplam kaynaklarına baktığımızda dediğim gibi iki milyar sekiz yüz yirmi beş milyon hali hazırda şirketin toplam kaynakları var. Borcu yüksek mi? Evet, borcu biraz yüksek. Onu kesinlikle göz ardı edemeyiz. Ama dediğim gibi şu anda toplam varlıklarla o toplam borcu çok rahat karşılayabilecek durumda arkadaşlar. Peki hasılatlara gelelim. Gelir tablosu. Şirketin bilançosu bu şekildeydi. Hasılata baktığımızda arkadaşlar iki bin on dokuzda bir milyar beş yüz seksen yedi milyon hasılat, bakın bu yıl sonunda dört milyar dört yüz seksen bir milyona kadar çıkmış. Gayet güzel artmış. Ama bizim için önemli olan nedir? Hasılattan sonra maliyet, vergiler vesaire vesaire gider kalemleri düşüldükten sonra net faaliyet karıdır arkadaşlar. Evet, şöyle bakın, bizim için önemli olan şudur. Faaliyet karı arkadaşlar. Nedir şirketimizin faaliyet karı? iki bin on dokuzda yüz yetmiş dokuz milyonken yedi yüz elli dört milyona çıkmış. Gayet güzel bir artış söz konusu. Pay başına kazanca bakacak olursak arkadaşlar bakın iki bin on dokuzda sıfır yirmi yedi kuruş iken üç yüz kırk sekiz liraya çıkmış arkadaşlar. Pay başına kazanç. Yani genel itibariyle ben şöyle bir baktığımda şirketin çok da olumsuz bir durumu yok. Aksine bilançosu gayet hoş, gayet tatlı duruyor arkadaşlar. Ben kendi şahsım adına, tabii ki hepiniz kendi yatırımınızı, kendi yatırım kararınızı kendiniz alacaksınız. Ben şahsım adına başvurmayı düşünüyorum. Yükselen enflasyonla beraber gıdalarda oluşacak fiyat artışları bilançoları çok daha da çok kuvvetli bir hale getirecek. Bunu unutmayın ama tabii ki bunların maliyeti de artacak. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Videomuzun sonunda tekrardan yasal uyarımızı yapalım ve sizlere veda edelim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.